Evet, bu videoyu çekmem lazımdı çünkü benim için çok önemli olan, bütün Müslümanlar için çok önemli olan bir gece var. Kadir Gecesi biliyorsunuz. Şimdi oruçlarımızı tuttuk. Çok güzel, her şey çok güzel geçti. İşte her şeyin, açlığın kıymetini çok iyi anladık. Yani orucun gerçek kıymetini anladık. Her şey bitiyor. Ramazan gidiyor. Ramazan giderken bize bir ödül bırakıyor. Yani Kadir Gecesi ödülü. Kadir Gecesi son 10 gün içinde aranılan bir geceymiş. Ama hani o son 10 günde olabilir, 15 günde, ama kesin olarak 10 gün diye geçiyor ve bugünün tam bir günü yokmuş. Yani o kadar böyle önemli bir günmüş ki o günün sabahında güneşte farklı bir ışık olurmuş. Denizler tatlı olurmuş ve bütün melekler semaya indiği için seher vaktinden sonra gökyüzü nur gibi parlarmış ki bugün hava biraz öyleydi fark ettiyseniz. Yani yavaş yavaş belki bu geceydi, belki yarın gece olacak. Kadir Gecesi'ni arayacağımız gecelere girdik. Kadir Gecesi'nin önemiyle ilgili şimdi ufak ufak detaylar vereceğim. Ben öğrendim, siz de öğrenin. Şimdi bu günleri hiçbir şekilde bir kere boş geçirmeyin. Çok yorgun olabilirsiniz, işten geç dönmüş olabilirsiniz ya da regle olabilirsiniz, namaz kılamıyor olabilirsiniz. Bu yüzden böyle söylüyorum. Uyurken, gözlerinizi kapatırken bile dua ederek uyuyun ve Allah'tan ne isterseniz hani hayırlısıysa size verebileceğini bilin. Rızık isteyen, para isteyen, bu dünyayla ilgili şeyler isteyen insanlar hacet namazı kılabilirler. Hacet namazı haricinde kaza namazlarınızı kılabilirsiniz. Sonra sürekli yolda bile işte işe giderken, işte herhangi bir zamanda yolda boş geçirmemek adına zikir çekebilirsiniz. Özel bir zikir yok diye biliyorum bugünlerle ilgili ama zikir çekmenin çok büyük bir önemi var bugünlerde. Çünkü günahlarınızın affolduğu günler. Yani dua kapısı full açık düşünün artık. Nasıl bir dua istediğinizi, nasıl cevap verileceğini, her şeyi bugünlerde böyle düşünün ve aklınıza. Bu ritüel falan hani olayları var ya, işte 777 aldım kabul ettim. Bunlara inanacağınıza Kadir Gecesi gibi büyük bir olay varken bence bir de Müslümanken bir de bu kadar oruç tutup bu kadar aç kalıp işte bir şeyin karşılığını almaya hazırken bence bu günleri kaçırmayın. Sürekli dua edin. Her an, her saniye dua edin. Gece uyurken dua edin. Sabah kalktığınızda dua edin. Ve her namazınızdan sonra mutlaka dua edin. Son 10 güne çok dikkat edin. Çünkü Kadir Gecesi'nin 1000 aydan daha hayırlı olduğu söyleniyor. Düşünebiliyor musunuz? Bizim şurada yaşayacağımız kaç yılımız var? Yani maksimum şu an yaşadığımız yıl zaten 80-90 yıl. 1000 aydan bahsediliyor. 1000 aydan daha hayırlı bu geceyi mutlaka dua ile geçirin. Yani içinizden ne geliyorsa onu yapın. İşte güzel güzel namazlarınızı kılın. Hiç aksatmayın. Namaz kılamıyorsanız üzülmeyin. Zikirlerinizi çekin. Ama bu son 10 günü lütfen çok güzel değerlendirin. O kadar güzel oruçlarımızı tuttuk. Her şeyi yerine getirmeye çalıştık. Gözümüzü haramdan kaçırdık.
Ağzımızı tuttuk, yemek yemedik. Şimdi sıra ödülümüzde bence. Bu Müslümanların bir ödülü. Çünkü her şeyin bir karşılığı var. Biz Allah rızası için yapsak bile Allah bize bir ödül vermiş. Bu son 10 günü çok çok dua ile geçirmeyi unutmayın. Kalbinizden ne geçiyorsa Allah gönlünüze versin. Hadi öpüyorum sizi.